Bir yerde Cevşen'in Şia duası olduğunu ve Cevşen'in başındaki peygamberimizin zırhını çıkarıp Cevşen'i okuması hadisinin uydurma olduğunu okumuştum. Doğru okumuşsun. Bu durumda okumanın bir sakıncası var mıdır? Bu konuda bir bilgi verirseniz sevinirim. Allah razı olsun. Cevşen diye uydurulan dua yüzde yüz yalan ve peygamberimize iftiradır. Yüzde yüz yalan ve iftiradır. Böyle bir olay yok. Allah'a da iftira, peygambere de iftira. Böyle bir olay yok. Ha, içerisinde geçen dualar çok güzel. Kur'an-ı Kerim'den seçilmiş. O başka bir şey. İnsanlar o Kur'an'dan o zikirleri okumak için okumuyorlar ki. O uydurma ifadelerden dolayı okuyorlar. Güya işte onu aldım mı şeyden zırhmış da koruyormuş da falan da filan da işte Müslümanları perişan etmek istiyorsan böyle birkaç tane dua uydur. Al sen git bundan idare et, sahayı bize bırak. Ne güzel. Sen rakip takımı yenmek istiyorsan onun bütün oyuncularına birer tane cevşen dağıt. O gün istediğin kadar gol atarsın. Bu tamamen yüzde yüz uydurmadır. Bunu neşreden bir arkadaş var, ismini söylemeyeyim, tanım, tanınmıştır. Ona dedim ki sen Cevşen'i neşretmişsin değil mi? Evet. Peki Cevşen'in doğru olduğuna dair hiçbir yerde bir delile rastlamadın mı dedim. Yok dedi. Peki bunu yazdın mı? Yok dedi. Niye yazmadın? Bak bu kadar insan böyle bir şey var diye kendini aldatıp duruyor. O falakayı yarın ahirette Allah atacak. Ama bu dünyada uyanmaları lazım. Efendim? Ha, para kazanıyor. <laughs> Allah'ın dininden kazanılan para kadar kötü para yoktur. Allah'ın dininden kazanılan para kadar kötü para yoktur. Bu din para kazanma vasıtası değildir. Böyle şey olmaz.
وَوَجَدَ اللّٰهُ مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ.
Cenab-ı Hak bunu asla kabul etmez yani.